Bugün sıfırlama bir model yapacağız. Çalışacağız. otuz derece nedir? Makine nasıl kullanılır? Makine ha- hakimiyeti nasıl olur? Bunları öğreneceğiz. İlk önce yine saçımızda <clears throat> alan oluşturmamız lazım. Ama ilk çalıştığımız modelde dört numarayla çalışmıştık. Saç uzunluğu ona göre uygundu. Bu sefer bir buçuk olan tarağımızı taktık. İlk önce alan temizliğimizi yapacağız.
Mesela kaslarımı kaşıyor.
Ondan sonra güzel bir sıfırlama modeli yapacağız. Orta sıfırlama çalışacağız.
Zaten buraya üst kısımda sıkıca bir katman var ya.
Orta sıfırlamanın içinde fake tıraşları ve e, İtalyan tıraşları, ondan sonra yıkaçık tıraşlarıyla hemen hemen aynı ölçülerde çalıştığımız modelin bir değişiğini yapacağız.
Ama uzun kısa bıraktığımız zaman saçta saçtan baktığımızda saçta şöyle bir katman oluştu. Aynen
Saça derece vererek sıfırla girip tarağın sıfır uçlarıyla girip güzelce çıkışlar yapmamız lazım.
Aynen burası gibi. Bu katmanı her biçimde. Evet. Buraları da keserken kaldırıyoruz. Ense hiçbir zaman yapmamamız lazım yukarıda. Aldığımız zaman her zaman ayaklarımızı kaldırdık. En ucunu kesmem lazım.
Burada makine hakimiyeti çok önemli.
Ve yamuk olan kısmı
Kolumuz otuz derece açı, dirsek, bilek, sadece parmak hareketlerimizle oluşturmamız lazım.
bunu yaparken kafamızı kesmeden şöyle bakın
Bizim çalıştığımız dereceler milimle oluştuğu için daha rahat çalışırız.
makasla alt kısmında zaten burası oynuyor ya her zaman. Alt kısmı buraya yerleştirip üstten bu şekilde kapatmamız lazım.
Eğer kolumuzla ve dirseğimizle hareket ettirirsek saçın sıfırlamalarını düzeltemeyip saçı bozarız.
Evet. Saç burada olduğundan sonra bu şekilde gidiyor.
O yüzden bizim için bu modellerde parmak uçlarıyla çalışmamız çok önemli.
Aynen
Bir buçukla çalışacağım alanı oluşturdum. Bu alanın üstünde daha makineyle çalışmayacağım. Makasla düzeltme yapacağım. Bu alanın altındaysa sıfıra kadar fade tıraşı şeklinde sıfırlayacağız. Bu alanda kullandığımız makine. Kesinlikle makaslık bir şey yok. Ama makineyle ince detayını çok iyi bilmemiz lazım. Çıkacağımız konumda direkt derece oluşturursak eğer ki hiç iz bırakmadan çıkarız ve bunun için makas çalışmamıza gerek kalmaz.
Çok aşağı
Saçın arka bölgesini keserken saçı çok e, arkadaşımızın çok az kafasını eğerek çalışma alanımızı daha rahat hale getirebiliriz.
tekrardan en altı bırakıyorum. Böyle. Bu enseyi ne kadar yukarı alıp bu kadar da kesip indirdiğimiz zaman yine buralarda kalıyor. Bunu önden kısaltmamız gerekiyor. Tekrardan Üstleri kısaltmanın için bak önlerini almıyoruz. Önünü almak ve üstü kısaltmak için apayrı bir şey.
Hmm.
Önünü kısaltmak için buraya gelip buradan veya parmak arası yapmak için
Aynı şekilde yan tarafta da ufak bir açı oluşturursak makinemizle otuz derecelik açıyı daha çok rahat oluştururuz.
böyle
Eğer kafa dik olup kolumuz birleşik olursa arkadaşlar biz bu açıyı burada
yerden zaten
Dışarı.
veremeyiz. Her seferinde izi kaybedeceğiz diye saçın bir üstüne çıkarız ve modeli bozmuş oluruz.
buradan direkt elimizin içine gelip tamamen burayı da çekerken
Burada en önemli detay bilimle hareket ettiğimiz için sıfır çalışmalarımızda izlerimizi aynı şekilde aynı uçlardan başlayıp arkaya doğru devam etmesi.
şuradan şuradan elimizi elimizi veya dümdüz direkt böyle dururken makas alıp uçlarını sonra iyice açabiliriz kaba görünmesin diye. Şimdi ortadan kısaltmaya başlayarak ileriye doğru gelin.
Şimdi biraz geri, biraz daha geriden mi alacağım yani?
Yok, şu an gayet güzel.
Taraflarda sıfırlama ve kat verme derecelerimiz bitti. Şimdi saçın üst bölgesine bağlamamız lazım. Saç, tarak yapıştırıyoruz. Hafiften çekerek uçlarını alarak izlerimizi kaybediyoruz.
Kesimi olacak mı?
Hı?
Makas kesimi olacak mı?
Daha kalmadı makası.
Hı?
Şu anlık kalmadı.
Kalmadı mı?
Bir önlerini kısaltacağım biraz.
Ufak dokunuşlarla katımızı oluşturuyoruz. Bugünkü dersimizde orta sıfırlama bir saç modeli yaptık. Bu alt sıfırlama da olabilir, üst sıfırlama da olabilir. Biz sıfırlamaları daha çok modellerin ismiyle değil kodlayarak yapmamızın sebebi modellerin hepsini fotoğraflarını gördüğünüz zaman kafasında oluşmaktadır arkadaşlar. Eğer fade modellerine takılı kalırsak sıfırlamalarda öbür modelleri çıkartmayabiliriz. Ama biz kendimiz alt sıfırlama, orta sıfırlama ve üst sıfırlamayı öğrendikten sonra bir fotoğrafa bakarsak eğer ki fotoğrafta direkt kafamızda oluşur ve yaparız. Saçımızın üst kırıklarını temizleyerek pislikleri kurtarıyoruz.
Biraz
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bugün dersimizin konusu otuz derecelik açı oluşturmaktı. otuz derecelik açı oluştururken kol, dirsek ve bilek açılarımız çok önemli. otuz santimlik parmaklarımızla sadece otuz derecelik açıyı vermek için parmaklarımızı oynatıyoruz arkadaşlar.
Mouse daha düzgün yapabilirim. Mouse zaman
Bak hiç bileğim oynamıyor. Giriyoruz ve çıkıyoruz.
Arkadaşlar bunu öğrendiğimiz zaman, burayı oluşturduğumuz zaman saçın yüzde altmışını tamamlamış oluyoruz. O yüzden iz kaybederken izi yaptık. Üstünde derecelerle, mandarla ezerek, izi silerek çok güzel sonuçları ortaya çıkartabiliriz. İlk önce bir buçuk yaptık, bir yaptık. Burada katımızı oluşturduktan sonra alta geçtik. Normal makinemizin sıfırıyla alanımızı oluşturduk. Sıfır alanımızı on altını sıfırla temizledik. En son silindirle tertemiz, pürüzsüz bir şekilde modelimizi ortaya çıkarttık. Arkadaşlar yine diyorum, bilek sabit, sadece parmak uçlarımızla hareket ediyor. Bu mesleğimizde kırmızı çizgimiz. Eğer kolumuzla hareket edersek kolumuzla milim değil santim çalışmaya başlarız. Santim çalıştığımız zaman da izi olduğu noktada kaybetmek yerine her seferinde üste taşıyarak saçı bozarız arkadaşlar.
Evet. O orada mı? Nerede? Arkada.